Melike Yılmaz, Medresetü Zahra'nın cevabı bu. Melike Yılmaz, selamünaleyküm hocam. Açık bir bayanın kılmış olduğu namazlar kabul olur mu? Şimdi açıklıksa açıklık, yani açıklığın günahı vardır, mesuliyeti vardır, mükellefiyeti vardır, namazın günahı vardır, orucun günahı vardır, haccın günahı vardır. Bunları birbirine yapıştırmamak lazım. Bunları birbirine yapıştırmamak lazım. Yani e, namaz sahih olacak kadar, namazda namaz sahih olacak kadar e, tesettüre riayet etmişse namazı kılıyor. Tamam, namaz zimmetten düşer. Onun açık saçıklığının cezası ayrı hesaba girer. Şimdi adam çalıyor, çırpıyor, bilmem ne diyor. Hacca gidiyor. Onun hacı kabul olur, çalmasının, çırpmasının cezasını ayrı çeker. Namaz kılmıyor, oruç tutuyor. Orucun sevabını alır, namazın cezasını çeker. Yani eğer öyle olmasa İslam hepsi birbirine yapışık olurdu. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet olmazdı. Ne olurdu? İslam'ın şartı birdir. Hepsini yaptın, yaptın, yapmadın hadi. Öyle değil, ayrı ayrı beş tane. Ayrı ayrı yapmış. Yani açık saçık dediğimiz namazda kendisini örtüp namaz kılarsa netice-i kelam namazı olur. Sonradan açık saçıklığı varsa onun cezasını ayrı çeker.